Bartu hazır altmış bir bin olmuşken e, bugün
altmış bir bin olmuşken bugün reklam neden yapamadığımızı oturup karşı
bugün biz ürün neden alamadık ya? Alamadık mı ürün?
e, bir ürün alsak mesela nasıl alırdık bugün? Bunun şeyini mi yaptık?
Bartu her türlü alırdık bence. Ama artık yani evde olan bir şey olması gerekiyor. Sağda solda hani benim
Mesela bizim bu ürün yerleştirmelerle ilgili en iyi yaptığımız şey bence bugüne kadar çaktırmadan aldığımız ürünler, tamam mı? Çaktır hani öyle
kesinlikle. Mesela ne alabilirim? Bu buradan ne ürün alınabilir? Mesela film, film ürünü alabilirim Bartu.
Caner Özyurtlu'nun eski filmlerini tanıtabilirsin hani belki arkadaşımıza bir reklam olsun falan diye. Ya da buradan değil de e, şeye gidebilirsin. E, mutfağa git.
Neye Bartu?
Ya bırak Caner Özyurtlu'yu ya.
Bartu mutfaktan kesinlikle bize tanıtıcı bir şey çıkabileceğine inanıyorum.
Bedava. Bedava reklamını yap.
Ama ne?
E, hayır. At, e... <laughs>
Hadi tanıttır.
Mesela bulaşık makinesi deterjanı reklamı yapabilir mi bu ikili sence? Nasıl yapacağız biz yaparsak bulaşık makinesi deterjanı?
Bartu bulaş, bulaşık makinesi deterjanı reklamı yani bir deneyeyim. Çünkü bende en iyisi var. O yüzden deneyebilirim <laughs> Bartu. Bartu, Finish Quantum Max var bende. Ee, istiyorsan bir deneyeyim mesela nasıl yapabilirim. Bulaşık makinesi deterjanı reklamı yapmak da artık bize kaldıysa Bartu neden olmasın.
Neredeyse emin olduğuna ben de emin.
Finish Quantum Max'la bulaşık makinelerinizi gözlerine yerleştirerek bu şekilde kapatabilir ve makinenizi çalıştırabilirsiniz. Doğru mu Bartu?
Dünyada dünyada daha iyi bir bulaşık makinesi deterjanı olduğunu bilmiyorum. Yani duyumsamadım da. Sen de emin.
Bartu ben de duyumsamadım çünkü koskoca Finish Quantum Max kendisi diyor ki en iyi temizlik ve parlaklığımız.
Ve yeni yazıyor.
Yani böyle dediğine göre kesinlikle doğru olduğunu görüntülüyorum Bartu ama açıkçası yani e, ünlülerimizde taş mı yesin? Ben şimdi bunu alırsam doğru muyum? Mecramız ne kadar farklı olursa olsun.
Yani ben zaten bulaşık makinesi deterjanı yapmanın bize düşeceğini düşünüyorum bu ülkede bundan sonra.
Bartu yüzde yüz ben yalnız yaşayan bir erkek olarak yani açıkçası sık sık da bulaşık yıkamaktan hoşlanan bir birey olarak neden olmasın?
<laughs> Ve yani hazır yıkıyorken de dünyanın en iyisiyle, finişle.
Bartu evet yani zaten biz e, ürün yerleştirsek de en iyilerini yerleştirmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum bu ailemize.
Çok teşekkür ediyoruz ya gerçekten.
Ben de teşekkür ediyorum Bartu. Yani e, artık söyleyeceklerim bu kadar. Ben daha ne diyeyim?
<laughs> Bulaşık makinesi e, kullanırken de suları o kadar da çok da harcamayalım yalnız bence. Onu da, da önceden önceden durulayıp kaç?
Bartu evet yirmi beş litre limittir. Benim bildiğim yirmi beş litre limittir.
Yani ama yani daha detaylı bilgi almak istiyorsan yarının suyunu falan pinleyebilirsin Bartu.
Kadıköy Belediye'ye buradan bir bir çağrı geldi Finish'ten. Bize de ürün yollayın yoksa bulaşıkları sudan geçiririz yazmış Kadıköy Belediyesi. Ona da bir, ona bir cevap geldi.
Mükemmel. Dur sakin ol, göndereceğiz. Harika gerçekten. Mükemmel.
Teşekkürler Melikşah. Teşekkür ediyorum. Ee, programı
Ben de teşekkür ediyorum Bartu. İlk deneyimim ee, Ayşe teyzelikte adeta.
yani bulaşık makinesi de yani Finish reklamında gerçekten çok uzmanlaştığını görüntüledim. Umarım
Bartu açıkçası e, Finish reklamında uzman olabilirim. Çünkü gerçekten de hep Finish kullandım ben. E, ve kullanmaya da devam edeceğim.
zaten Finish zaten ne demektir biliyor musun? Hani yolun sonu demektir abi. Hani o göğüslediğin iptir yani Finish. <laughs>
Kesinlikle doğru. Bir başarıdır, bir mertebedir.